Selamünaleyküm, günaydınlar. Birol Karalı ailesi, herkese merhabalar. Yine yeni kuşlar var, onları çıkartacağım teker teker. İnşallah beğenirsiniz. Burada eskilerden mat bir sabun elime geldi. Birazdan kanat ısındırırlar abi. Birazdan tekrardan bakarız. Bir iki kanat çırpsınlar. Ka- kanatlarına tekrardan bakarız. Burada yine mat bir sabuni var. Pilinta gibi. iki. Kadro güzel, açık renk. Burada yine bir tane ballı var, dişi. üç. Elimize ne gelecek bakalım. Sarı göz bir tane mavi var. dört. Bu bayağı bir zayıflamış bu kuş ya. Allah Allah. Bir tane miski var. Ona hastalık vurmuş büyük ihtimal. beş. Dişi. Ekstra kuş atarız abi kolye. Bu açığımızı kapatırız. Dumanlı var. altı. Yine mat sabuni var bir tane daha. yedi. Biberli bir tane mavi var. sekiz. Sinekli mavi. Miski. dokuz. on tane kuş var abiler böyle. Karınları acıkmış hayvanların. Birazdan yem veririz hepsine. Yine de yeni yeni yine kanat verelim abi kuşlara. Bakın siz bakın. Para vereceksiniz abiler, bakın. Bence oyunlu o. Mesela o ballı oyunlu. Şşş. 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 Durun şöyle bir şey yapalım. Ama şimdi o yemi görünce aç olan, daha yemleme yapmadım kümesi. Sabah hastaneye gittik. Ahmet Yusuf hastaneye götürdüm sabah. Bir sıkıntılar vardı. Kulağıyla alakalı. Ben kuşlara yem vermedim.
Şimdi bunlara verirsem öbür günlerde ister, ortalık karışır. Şimdi yem faslını geçelim abi. Durun bir saniye. Sinekli. Mavi. Dumanlı. Şşş. Aa, bu kuş oyunlu abiler. Vallahi pamuk gibi de bir kuş ha. Abiler şşş. Çıkın oradan. Çık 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 çık. on tane böyle kuş var. Size nasıl bir güzellik yapayım ben? Size nasıl bir güzellik yapayım ben? Abiler şu kuşlar bayağıdır elimde. Bak yumurta taşıyorlar. Yavru yumurta taşıyorlar. Oyun kuşu atalım ya oraya ya. Oyun kuşu atalım. Oraya oyun kuşu atalım. Ya da atalım gitsin bunları ya. Al, kıyamadım ama al. Onlar da oyun kuşu abiler. Resasi erkek. Bakın daha önce dişi zaten yumurtladı burada. Alın abiler on iki tane kuş. Zaten bir tane miski. Şu miski bir kanadını salmış, bir keyifsizlik var kuşta. Onlar da size hediyem olsun. Bu kadro kaç lira biliyor musunuz abiler? üç buçuk lira. Sadece o resasilere bir buçuk iki lira istiyordum. Alın bu kadro üç buçuk lira. Güzel abi, kuşlar güzel. Ya o kuşun da bir şey yok abiler, takılmayın o kuşa. Oluyor bazen tüye giremiyor, bir şey yapıyor. Bak şu kuş da mesela oyunlu ama işte hepsi bazı kuş içeride göstermiyor abi. Video çok uzun oldu. on iki tanesi. Sadece üç buçuk lira alın, değerlendirin abiler. Yok ya, bu paralara yok kardeşim. Ve mezatta da yok, pazarda da yok. Alamıyorsun, vermiyorlar. Görüşürüz, Allah'a emanet olun.